Merhaba, bu özel incelemede senin bize yolladığın kaynaklara dalıyoruz. Otizmin farklı yüzlerini gösteren makaleler, notlar, kitap bölümleri var elimizde. Amacımız da bu zengin ama bazen de karmaşık konunun en can alıcı noktalarını senin için anlaşılır kılmak. Yani otizm konusundaki ufkunu biraz daha genişletmek diyelim.
Evet, gerçekten de çok geniş bir yelpaze var önümüzde. Otizmin ta tarihsel kökenlerinden başlıyoruz. Sonra Simon Baron Cohen gibi isimlerin bilişsel teorilerine geliyoruz. William Stillman gibi daha spiritüel yorumlar sunan yazarlar var. Bir de Cardone gibi editörlerin derlediği teknolojik destekler bayağı kapsamlı. Bizim buradaki işimiz de işte bu farklı, hatta ilk bakışta belki çelişkili görünen bakış açılarını bir araya getirip senin için anlamlı bir resim oluşturmak. Hadi başlayalım o zaman.
Kaynaklara şöyle bir bakınca otizmi anlama biçimimizin zamanla nasıl değiştiği hemen göze çarpıyor, değil mi? Hani Kanner ve Asperger'in ilk tanımları var, sonra o çoktan terk edilmiş buzdolabı anne gibi psikanalitik fikirler. Neyse ki kaynaklar da gösteriyor, zamanla çok daha bilimsel bir yere gelmişiz. Davranışsal kriterler, DSM sınıflandırmaları, genetik araştırmalar, yani daha somut şeyler.
Kesinlikle. Ve burada önemli bir nokta var. Kaynaklar ısrarla şeyi vurguluyor. Otizmin kesin bir biyolojik belirteci, yani bir kan testiyle ya da beyin taramasıyla netleşecek bir işaret henüz yok. İşte bu durum tanıyı daha çok dikkatli davranışsal gözlemlere dayandırıyor.
Anladım.
Tam da bu noktada Simon Baron Cohen'in zihin körlüğü dediği teori devreye giriyor. Yani diyor ki otizmli bireyler başkalarının niyetlerini, inançlarını, yani zihinlerinde ne olduğunu anlama konusunda, ki buna zihin teorisi diyoruz, farklılıklar yaşayabilir. Bu da sosyal ve iletişimsel zorlukların altında yatan bilişsel bir mekanizmayı açıklıyor aslında. Oldukça etkili bir teori.
Evet, bu zihin körlüğü fikri sosyal etkileşimlerdeki bazı zorlukları anlamak için bayağı güçlü bir çerçeve sunuyor gerçekten. Ama kaynaklar aynı zamanda otizmin bir spektrum olduğunu da çok net söylüyor. Yani tek bir tip yok, zeka seviyesi ortalamanın altında da olabilir, ortalamada. Hatta üstün zekalı bireyler de var bu spektrumda.
Aynen öyle. Tek bir kalıp yok. Ve bilişsel teorilerin yanında William Stillman gibi yazarların kaynaklarında işaret ettiği daha farklı bir boyut da var. Bazı otizmli bireylerde gözlemlenebilen, nasıl desem, farklı bir duyarlılık veya bilinç hali gibi. Stillman'ın zekayı varsay ilkesi var mesela, bu çok önemli.
Hı hı.
Yani diyor ki, bir kişinin dış görünüşüne veya iletişim kurma şekline bakma, içinde bir zeka, bir anlayış olduğunu varsay. Temel saygı yani.
Stillman'ın kitabındaki o melek görme anlatıları, ön seziler falan veya hayvanların bu kişilere özel bir yakınlık gösterdiği gözlemleri. Bayağı düşündürücü. Tabii kaynak da belirtiyor bu, herkes için geçerli değil, sadece farklı bir bakış açısı.
Peki bu durum Silverman'ın bahsettiği nöroçeşitlilik fikriyle nasıl birleşiyor acaba? Hani beyin farklılıkları bir eksiklik değil de çeşitliliğin bir parçasıdır diyen fikir. Farklı ama değerli olma hali.
İlginç bir bağlantı, evet. Peki tüm bu farklı anlayışlar, bilişsel zorluklar bir yanda, potansiyel farklı duyarlılıklar öbür yanda destek yaklaşımlarını nasıl etkiliyor? Kaynaklarda bu konuda iki ana akım görüyoruz aslında. Birincisi Silverman'ın da değindiği gibi ebeveynlerin çok güçlü savunuculuğu. Bu bazen araştırma gündemini bile etkileyebiliyor. Hatta bazen bilimsel kanıtları henüz çok sağlam olmayan diyetler, takviyeler gibi biyomedikal yaklaşımların popülerleşmesine yol açabiliyor. Kaynaklar bunların tartışmalı olduğunu, risk taşıyabileceğini belirtiyor, biz de tarafsız aktaralım.
Anladım. Diğer akım ise çok daha somut ve yaygınlaşıyor gibi, teknoloji. Cardon'un kitabındaki gibi kaynaklar teknolojinin sunduğu pratik desteklere odaklanıyor. Özellikle görsel desteklerin ne kadar önemli olduğu vurgulanıyor. Hatta fMRI çalışmaları, beyin taramaları, yani otizmli bireylerin görsel bilgiyi genellikle çok güçlü işlediğini gösteriyormuş. Bu da görsel araçların neden bu kadar işe yaradığını açıklıyor sanırım.
Evet, teknoloji burada gerçekten harikalar yaratabiliyor. Mesela konuşma zorluğu yaşayanlar için alternatif ve destekleyici iletişim, yani AD sistemleri müthiş bir şey. Proloquo 2Go gibi tablet uygulamaları var mesela. Kişinin düşüncelerini, ihtiyaçlarını ifade etmesini sağlıyor.
Hı hı.
Bu o bahsettiğimiz zihin teorisiyle ilgili iletişim zorluklarını aşmada direkt bir köprü kuruyor aslında.
Teknoloji sadece iletişimle de kalmıyor ama anladığım kadarıyla, değil mi?
Kesinlikle kalmıyor. Kaynakların video modelleme veya sosyal öyküler gibi yöntemlerle sosyal becerilerini öğretilebileceğini gösteriyor. Veya akıllı telefonlardaki takvimler, hatırlatıcılar, bunlar organizasyon, planlama gibi konularda ciddi destek oluyor. Yazma, heceleme için de teknolojiler var. Hatta Neuroversity gibi çok ilginç programlar var. Bunlar otizmli bireylerin o güçlü görsel yeteneklerini ve özel ilgi alanlarını kullanıyor. Mesela SketchUp gibi üç boyutlu tasarım programları öğreterek iş hayatına hazırlıyorlar.
Müthiş örnekler gerçekten. Gördüğün gibi senin kaynakların otizmi öyle tek bir kalıba sokmuyor. Nörogelişimsel, bilişsel, tarihsel, hatta Stillman'ın penceresinden bakınca spiritüel boyutları bile olan inanılmaz karmaşık, çok katmanlı bir spektrum çiziyor.
Aynen öyle. Ebeveynlerin tecrübeleri, bilimin sunduğu teoriler, teknolojinin getirdiği çözümler hepsi bir araya gelince bu spektrumu daha iyi anlamamıza yarıyor ve en önemlisi her bireyin kendine özgü ihtiyaçlarına daha iyi cevap veren destekler sunmamızı sağlıyor.
Teknoloji de burada kilit rolde, özellikle güçlü yanları, görsel düşünme gibi kullanarak zorlukları, iletişim gibi aşmada köprü kurarak.
Peki tüm bu farklı, hatta bazen çelişkili gibi duran bakış açılarını, bilimi, kişisel deneyimleri, teknolojiyi nasıl bir araya getireceğiz ki otizmi ve otizmli bireyleri daha bütüncül, daha saygılı anlayabilelim? Ve teknoloji gelecekte her bireyin o eşsizliğini daha da onurlandıracak şekilde nasıl daha kişiselleştirilmiş, hani adeta terzi dikimi destekler sunabilir? İşte bu üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru gibi duruyor.